Kocaeli gündeminden merhaba. Esnaf ve sanatkarlarla buluşmaya devam eden Başkan Büyükakın 4 yılda yapılan hizmet ve eserleri rakamlarla ortaya koydu. Ekiplerimiz Kocaeli'nin her köşesinde hizmetler ve projeler gerçekleştiriyor diyen Büyükakın, 4 yılda 18 milyar lira yatırım yaptık, 4 milyar lira borç ödedik ifadelerini kullandı. Kocaeli'nin doğal güzellikleri ve mavi bayraklı plajlarıyla tanınan ilçesi Kandıra'da yapılan 3. Kocaeli Turizm ve Bisiklet Festivali sona erdi. Festivale katılan bisikletçiler Kandıra'nın doğasına, yerel kültürüne, turizm lokasyonlarında hayran kaldılar. 20 ülkeden katılan 400 bisikletçi geniş güvenlik önlemleri altında onlarca kilometre pedal çevirdi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Balamir Gündoğdu, kent genelinde yapımı tamamlanan ve devam eden birçok projeyi yerinde takip ediyor. Gündoğdu, Gebze Millet Bahçesi alanında yapımı hızla süren Engelsiz Yaşam Merkezi ile Gebze bölgesine hitap edecek yeni hal binasında incelemelerde bulundu. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kentsel dönüşüm çalışmalarına birçok noktada devam ediyor. Bu kapsamda Körfez ilçesinde Tüpraş dolum tesislerine yakınlığıyla bilinen Barbaros Mahallesi kentsel dönüşüm projesi kapsamında Derince Sopalı Mahallesi'ne taşınıyor. Tedavisi tamamlanan ve devam eden LÖSEV'li minik çocuklar Ormanya'da bir araya geldi. Etkinlikte çocuklar doğanın ve temiz havanın tadını çıkardı. Aileleriyle ağaçların gölgesinde yürüyen çocuklar şehir gürültüsünden uzaklaşıp birçok bitki ve hayvan türünü görme fırsatı yakaladı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve TÜBİTAK ortaklığıyla hayata geçirilmiş bir proje olan Kocaeli Bilim Merkezi, dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivalinde yerini aldı. Festivalde ziyaretçiler Kocaeli Bilim Merkezi'nin projelerine tam not verdi. Down sendromlar Avrupa Şampiyonası'nı kazanan özel futsal milli takımı Avrupa Kupası ile birlikte Büyükşehir'i ziyaret etti. Milli takım için Büyükşehir Belediyesi ana hizmet binası önünde tören düzenledi. Büyükşehir milli takıma servis, konaklama, kamp, malzeme ve antrenman tesisi gibi birçok desteği vermeye devam ediyor. Haftaya görüşmek üzere.